Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'a yeni gelecek olan Coquette, Deon, Pursuit ve de Outreach Faction araçlarını nasıl erkenden test edebilirsiniz? Bunun rehber videosuyla karşınızdayım. Etkinlik bir sunucuda yirmi dakika geçirdikten sonra tetikleniyor ve bu sürenin sonrasındaki on dakikada da araçları belirli konumlarda bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla dilerseniz Invite Only türünde bir sunucuya girip yirmi dakika boyunca vakit geçirip etkinliğin ortaya çıkmasını bekleyebilir ya da dilerseniz girdiğiniz sunucularda etkinliğin ortaya çıktığı yerlerde araçların olup olmadığını kontrol edip eğer araçlar yoksa o halde bu şekilde sürekli sunucu değiştirip etkinliği bulmanızı öneririm. Ben şahsen sürekli sunucu değiştirerek çok kısa sürelerde etkinliğe denk geldim. Bu etkinliği ya da bir diğer deyişle bu polis araçlarını ise şu an haritada göstermiş olduğum üç farklı konumda rastgele olarak bulabilirsiniz. Buralardan geçerken her iki modeldeki polis aracını da park etmiş bir vaziyette buluyorsunuz. Dilediğiniz araca binip onu test edebilirsiniz ve bunu yapıp araca bindiğiniz takdirde de doğal olarak iki yıldızla aranıyor olacaksınız. Bu aşamada polislerden kurtulmayı deneyebilir ya da alternatif olarak Lester'ı arayarak sizi polislerden kurtarmasını isteyebilirsiniz. Araçları kendi aracımız ne yazık ki yapamıyoruz. Sadece alıp bu şekilde test etme imkanımız bulunuyor. Rockstar da önümüzdeki haftalarda oyuna eklenecek olan bu araçlar için oyuna bu şekilde bir test etme imkanı sunmuş durumda. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.